Selamun aleyküm arkadaşlar.
Bugün size tanıtacağım kuşlar var.
Hayırlı akşamlar.
Dün yakaladığım, bugün yakaladığım kuşlar var bunun içinde.
Bugün size tanıtacağım kuşlar var. Şunu, şunu ve şunu Pakistane'yi.
Parmakla gösterdiklerim var. Bak görüyorsunuz.
Onu ne zaman yakaladın?
Bunu bugün yakaladım.
Bunları,
Bu Pakistani.
bunu bugün yakaladım.
Daha önceden alıştırma yaptım.
Gözlere bakar mısınız?
Yem vere vere.
Maşallah, maşallah.
Önce kaçıyordular bende.
Maşallah.
Bir haftadır alıştırma yaptım.
Bunu bugün yakaladım. Bu kızımı.
Bugün gittim. Yakalamaya yakaladım.
Ve
Ben Muhammed oğlumla gittik.
öbürleri de
Daha dün de yakaladığım kuşlar vardı.
dün yakaladım şunları.
Şunlar.
Şunu posta.
Tanıtıyorum işte bak.
Şunu, şunu.
Parmakla gösteriyorum affedersiniz.
Ha bir tane de orada şekeri var. Dün 5 tane yakaladım.
Böyle
Yakalama Yıldız.
beğeni ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Daha güzel videoların gelmesi için. Bak şuradadırlar o dediğim bugünkü yakaladığım Pakistan kuşu.
Ben beyaz
Şu bir tane beyaz var. Onu da yakalama olur. Ancak gelecek pazar günü onu da yakalayacağım. Şimdi birazdan o bugünkü yakaladığım kuş da gelecek. Konacak buraya. Size göstereceğim onu da. Bu daha önceden bak alıştırmadır yani. Daha yeni yem veriyordum. Önce kaçıyordular bende. Olsa da alıştırma yemidir. Bir hafta önceki videodur bu.
Bir tane de şarabi var.
Arkadaşlar sizlere iyi seyirler diliyorum. Lütfen beğeni ve abone olmayı unutmayınız.
Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar.
Ha, dünkü kuşlar da bunlardır benim yakaladıklarım.
Dün yakaladığım kuşlar iki tane burada.
Umarım beğenirsiniz.
Şu ala. Ondan sonra
İşte tanıştırıyorum.
iki tane de şu altta ala var.
Şunları hepsini yakalamıştım.
Şu üç tane burada var. Bir tane de burada var. Kaç tane yakalamış oluyorum? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 tane dün yakaladım. Yabani güvercinlerin içindeydi. Şu Pakistan kuşu. Şunun cinsini bilmiyorum da. Şu da Pakistan. Gözlerinden belli çünkü beyaz gözlüdürler. Şundan gözü beyaz. Pakistan kuşları genelde gözleri beyaz olur. Bizim bu Pakistan'ın gözü gibi.
Şu Pakistan da benim daha önceden kaçmıştı. 3 aydır peşindeydim. En son yakaladım. Şurada. Arkadaşlar, bugünden başka bir tane yakaladım. Onu da birazdan size göstereceğim. Bu ikisi de postadır. Şu griler posta. İki tane orada. Bir tane burada, bir tane de burada posta. Bir tane de burada posta. Bunlar Pakistan yavrularıdır. Bir tane posta var, bir tane de Pakistan yavrusu var.